Müzik severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabak kemanemizde atabarını, solfejini yapacağız. Şimdi ben ilk önce notaları söylemekle başlayayım. Arkadaşlar şimdi kabak kemanemizde notalar La, si, do, re, re, mi, do, re, re, do, re, mi, do, mi, re, re. Yani Yani buydu. Bunu arkadaşlar bu kısmı iki kere tekrar ediyoruz. Yani şöyle. İşte böyle iki, iki kere tekrar ediyoruz ve sonra re, do, re, mi, do, do, si, do, si, la, sol, do, si, do, re, si, do, la, re olacak. Yani şöyle. Bir dakika arkadaşlar, olmadı. Yani bu kısmı da iki kere tekrar ediyoruz. Ama sonu da şöyle bitecek. Ben şimdi size göstereyim şöyle. Yani sonu si, si, la, la diye bitecek arkadaşlar. Şimdi ben size parçayı bir kez çalayım tamamen. Parçamız bu kadar yani kısacası. O kadar da uzun değil yani. Şimdi ben size parçamızı çalayım. Neyse arkadaşlar, ben sonunu yapamadım. Ama beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.